Peki sormayalım mı? Süleyman Soylu doksan gün oldu, doksan birinci gündeyiz. Savcı seni bekler. Ne yapacaktın? Çıt, tu, tut, bir suç örgütü lideri gitti. Yurt dışından seninle ilgili dünya kadar suçlamada bulundu. Senin suçluları, örneğin Sezgin Baran Korkmaz'ı İçişleri Bakanlığı'na davet ettiğin günü verdi. Bakın kamera kayıtlarına dedi. Savcılar harekete geçmedi. Sen bir siyasetçi sorumluluğuyla ve suç işlememiş birinde olması gereken özgüvenle davranamadın. Kulağının üstüne yattın. Çıktığın televizyon programında başka iddialar ortaya attın. Sen konuşulmayasın, onlar konuşulsun diye. on bin dolar rüşvet alan siyasetçi ayda. Bunu gidip bakana söyleyecek, bunu gidip savcıya söyleyecektin. Niye söylemedin? Söylediysen savcı niye harekete geçmez? Söylemediysen hala niye susarsın? Savcı söyle, sen savcıya söylediysen savcı susuyorsa bari bunu açıklasaydın, yok. Çünkü o eski milletvekili AK Partilidir. Çünkü o eski milletvekili halen AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda görev yapmaktadır. Çünkü o rüşvetçi eski milletvekilinin AK Parti'de başına bir şey gelirse konuşacağı çok şey vardır. Doğru mu? Doğru. Ziraat Bankası'ndan krediyle Demirören'e Türkiye'nin en büyük haber ajansı, gazeteleri, basının amiral gemileri, televizyonun yüksek reytingli kuruluşları verildi. yedi yüz elli milyar dolar kredi ödendi mi, ödenmedi mi? Bu para nerede? Niye konuşmuyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz? Geçen sene bakana söndürme uçağı sorarsın. Der ki bu coğrafyaya uçak lazım değil. Yangınlar çıkar, bütün dünyadan uçak aramaya başlarsınız. Söndürme uçağı neden almadınız? Bu sorunun cevabı nerede? Hala diyor musun bu coğrafyaya söndürme uçağı yerine helikopter lazım? Ne dedi köylü amca? Yangın çıkarken evet. Bu yangın bir sardı mı? Helikopterin getireceği su serçenin gagasındaki sudur dedi ya. Demek ki bu ülkeye o Rusya'dan gelen gibi, İspanya'dan gelen gibi uçaklar lazımmış. E o uçakların bir model eskisi elimizde varmış. Sırf siz Türk Hava Kurumu'nu husumetten uçurmamışsınız. Söndürme uçaklarımız nerede? Sezgin Baran Korkmaz'a kimler kol kanat gerdi? Yurt dışına çıkmazdan önce Süleyman Soylu çağırıp uyarıp yolladı mı? Bir adam örneğin koskoca